Biz güce de sahibiz. Ve Didim Kavşağı'nda süper güce bir mobese var. 7/24 ve resmi. Ve Faruk'un oradaki son sistem kamera sistemi var. Ve o villanın, dükkanın orada her dört bir yanına da gittiğinde yine farklı açılarda görünen farklı kişiler tarafından kameralar var.
Sıkıntı şu, Mehmet de Seher de normal.
Ya bunlar inceldi.
Sıkıntı şu, Mehmet de Seher de normal bir hayat sürmedikleri için kayıp başvuruları vesaireleri falan o gün yapılmıyor ki. O gün yapılsa zaten buna gerek kalmazdı. Ama şu biliniyor. Mehmet'in telefon sinyali Faruk'un emlak ofisinin önünde kesiliyor.
Biz şunu da istiyoruz.
Faruk'a da gidiyorlar, bunu soruyorlar. Faruk da diyor ki kesilmiş olabilir. Çünkü benim yanımdaydı.
Tamam, siz bunu bildiğinize rağmen sinyal orada kesiliyor.
Heh. İşte Faruk da diyor ki geldi Milaslılar aldı diyor.
Neden Faruk'un üstüne gitmeyip de cezaevine ulaşamıyorsunuz?
Faruk Milaslar aldı ve Mustafa Çerçin de.
Şimdi aile de size diyor ki nasıl buraya bağlanıyorsa diğerleri duyduklarını anlatıyorlar. Hani o sizin kardeşinizle görüşmesini istemeyen çocuk falan filan bilmem ne.
Bakın Müge Hanım, benim kardeşim Ulaş Toprak size bir mektup gönderdi, tamam mı? Bir mektup gönderdi ve bildikleri ne varsa da hepsini anlattı.
Gel, tamam geçmedi daha şu an elime.
Bunu Faruk da yapabilir. Faruk da yapabilir arkadaşım.
Belki o da göndermiştir. Daha kardeşinizinki gelmedi.
Bunun bir şeyi yok ki.
Hayır, onlar da diyorlar ki bunlar Faruk senin üzerine attı diyelim bunu.
Gelir, bugün yarın gelir.
Sen ne duydun diyorlar. Yani ne
Evet.
Evet.
duydun?
Sen ismin çıkıyor önümüze.
Bize bunu söyleyen Faruk.
Faruk
Artı Mustafa'nın da böyle bir ses kaydı var. Mustafa da bir şeyler söylüyor. Mehmet'i diyor orada gördük diyor. Milaslar aldı götürdü. Böyle iki tane arka arkaya iddia olunca ya biz
Ya Mustafa'yı ben çok dikkate alan bir insan değilim.
Peki Asıf Keleş'i bir
almak zorundayız.
Ben Mustafa'yı çok dikkate alan bir insan değilim.
dinleyelim.
Tamam.
Evet, Asif Keleş de var. Onu da dinleyelim.
Asıf Keleş'i dikkate alıyor musunuz?
Yaşar. Yaşar Keleş.
Ben kendisini tanımıyorum. İsmini de dayını duydum.
Peki bir izleyelim.
sarı kemerli değil mi?
10 Aralık 2020 tarihinde şüpheli bir şekilde kayıplara karışan Mehmet Demir'in en son görüştüğü isimlerden biriydi Asıf Keleş.
Ben Mehmet'in arkadaşıyım. Yani Faruk'un da arkadaşıyım. İkisini de aynı anda tanırım. Ortak arkadaşım zaten. Faruk emlak işi yapar dediğimde Mehmet ise son çıktığında ıvır zıvır işlerle uğraşıyordu yani. Hoş olmayan şeylerle uğraşıyordu. Eşinden ayrıldı. Mehmet orada burada kalırdı. Bazen arkadaşlarım yanına gelip bir gün bir gece orada kalırdı. 2 saat kalırdı. Ama son 2-3 ay içinde tanışmışlar birbirinden.
Samimiler miydi?
Öyle bir samimiyet değildi. Son zamanlarda bu ıvır zıvır şeyden Mehmet gelip Faruk'un evinde kalıyordu.
Siz Mehmet Bey'i en son ne zaman gördünüz?
Ben Mehmet'i en son Mehmet'i aradığımda Mehmet Kılıçbalı'nın orada söyledi. Faruk'la beraber olduğunu söyledi. Ben yanımda arkadaşım vardı. Geldik işte Kılıçbalı'na geldik. Faruk'la Mehmet arabanın içinde oturuyorlardı.
Gittiğinizde nasıl bir ortam vardı orada?
Normalde her şey normalde, hiç böyle bir şey yoktu. Sadece oturup kendileri ikisi de madde kullanırlardı. Mehmet Face'ten birileri arıyordu herhalde. Onu telefonla konuşup geliyorum başkanım, geliyorum başkanım dediler. Faruk'la beraber çıkıp gittiler. Talya yolunun toprak yoluna çıktılar. Şimdi arabada inmeden önce Mehmet'e demiştik yani ben akşam görüşemeyiz ve yarın görüşürüz demiştim. Ertesi gün Mehmet'i aradım ben. Mehmet telefon kapalı.
Peki Mehmet Demir'e ulaşamayınca arkadaşları Faruk'tan nasıl bir açıklama gelmişti?
Ertesi gün ben bunu Faruk'a sorduğumda ise Faruk dedi biz gece Söke'ye Möke'ye gittik dedi. Bir sürü benim başıma filmler açtı dedi. Gelin bana kefil yaptı dedi. Başkan geliyorum geliyorum dedi. Gitti bir daha da gelmedi dedi.
Kiminle kimin arasında bir kefil olmuş?
İsimlerini bilmedim. Birilerine kefil olmuş. Silah muhabbeti yapmışlar. Silah almış vermişler. Faruk da kefil olmuş onlara. Mehmet birinden çocuklardan almış. Çocukları Mehmet güvenmediği için Faruk kefil etmişler sözde. Faruk da kefil olmuş onlara.
Ancak Asıf Keleş'in iddiasına göre daha sonra Mehmet Demir'in kaybıyla alakalı arkadaşları Faruk daha farklı bir konuşma yapmıştı.
Daha sonra Faruk'a sorduğumda ise Faruk o konuları geçti yani. O tarih başka bir tarih dedi.
Yani. Geçiştirdi olay yani. İşte deyince ben üstüne düşmedim.
Asıf Keleş, Seher Yüksel'in kaybına dair duyduklarından da bahsediyor.
Faruk her sefer söylüyordu. Seher işte kayıp işte şu götürdü bu götürdü Mehmet götürdü Mehmet'in parmağı var diyordu. Ben de Mehmet tanıdığım için hani öyle bir şey yapmaz Mehmet. Tamam Mehmet'in kötü huyları vardı ama Mehmet kalktı o şey yapmaz diye demiştim ben ona.
Peki acaba her iki kaybında ortak ismi sevgilisi Seher Yüksel'in kaybıyla ilgili arkadaşı Mehmet Demir'den hiç şüphe duyduğunu dile getirmiş miydi?
Faruk da Mehmet yüz yüze konuştu. Mehmet öyle bir şey olmayacağını söyledi zaten ona orada. Faruk da ben rahatladım o zaman şimdi dedi. Hani
Ama neden ondan şüphelenmiş özellikle?
sağdan soldan öyle duymuş yani. Seher Mehmet'ten gitti ya da işte Ümit'ten gittiğini söyle falan söylemişler. Her duyduğunu değerlendiriyordu yani kafasına göre işte konuşuyordu.
Tanıdınız mı Asıf Bey'i?
Lanet tespit. Yok, kendisi tanımadım Müge Hanım ben.
Anladım. Yani ona da yine Faruk. Bir tek kardeşlere söylememiş yani.
Şimdi bizimle ilgili yapılan iddialara karşı
Hayır, bir tek yani kardeşlere söylemiyor. Faruk herkese Mehmet'in sizlerle gittiğini söylemiş.
Herkesin ortak şeyi.
Ben bunu da size yayının en başında da söyledim. Konunun en başında da söyledim. Faruk'un doğru söylediğinin garantisi yok burada.
Yok.
Yok kesinlikle.
Faruk bunu sizin üzerinize atıyorsa ve bunu siz de yeni duymamışsınızdır.
Evet.
Siz de yaptığınız araştırmada ne duydunuz diye soruyoruz.
Kimsenin sizi suçladığı yok yani şu anda. Biz abimizin hani kimin öldürdüğünü de bilmiyoruz.
şu an Murat
Evet.
abi şimdi ben dün yeni yeni gelen abini en başta dün izledim de ve diğer Seher Hanım'ın ailesi de bana yapılan hakaretler, küfürler ne yaparsanız ben baş tacımdır. Baş tacımdır, başımda taşırım. Sizin doğal hakkınızdır.
Küfür etmiyor.
Küfür yok. Kimse küfür etmedi.
Küfür etmiyor kimse.
Gerçekten ben üzülmüyorum.
Kimse
Aile terbiyesi aldım.
Yok.
küfür etmedi.
Hayır, ben Gülhan'a küfür ettim, ona değil.
Yok yok. Üzülmüyorum.
Sana kimse küfür etmedi.
Gülhan'a biz küfür ettik, yanlış anlaşılmasın.
Yok, baş tacısın anam. Anacığım baş tacısın.
Sana değil kardeşim. Biz burada, ben burada Gülhan konuşmuyor diyerekten ben ona ettim.
Baş tacısın. Bak olsun. Olsun. Tamam. Bak şimdi olsun. Ben kabul ediyorum. Ben size gelen tepkileri her türlü kabul ediyorum. Ben erdem bir insanım. Yaşamış bir insanım. Az önce dedim ya, ben Mustafa Çerçi gibi bir insanın dikkate alan bir insan değilim. Ki öyle bir insan benim arkadaşım olur. Benim arkadaşım ultra normal bir insandır. Benim farklı bir insanlara araştırmış olsaydınız zaten farklı iyi bir şekilde geldiyse sıradan sordunuz. Benim o söylediğim nesile sormuşsanız onlar da çok beni bağlamaz yani açıkçası.
Siz Faruk'a gidip sordunuz mu?
Artı Faruk konusuna gelince de
Evet.
Siz Faruk'a gidip sordunuz mu? Faruk sen niye benim adımı veriyorsun sağda solda diye. Bu yeni bir olay.
bana mı soruyorsunuz?
Evet evet 2 yıllık bir olay bu yani. Faruk sen niye benim alıp götürdüğümü söylüyorsun Mehmet'e?
Böyle bir duyum Müge Hanım duymuş olsaydım inan ki bu programın bu aşamasına da gelmesine müsaade etmeyecektim. Faruk dışarıda olmuş olsaydı zaten o bülbül gibi ötecekti orada. Niye ötecekti biliyor musun? Milaslar madem Mehmet'i Seher Hanım'ı oradan aldıysa onu da çok iyi alacağımı çok iyi biliyordu orada. Madem böyle bir güce sahip olduğumu biliyorsa Faruk'u da oradan alacağımı çok iyi biliyordu. Faruk da bu bilgi daha geçen yayında soruldu bana ve şimdi soruldu bana.
Daha önce sorulmadı bana. Ve sesimde şu an Faruk izliyorsa da, ailesi de duyuyorsa da ya bunu düzeltmesini yapsın, gitsin suçunu itiraf etsin.
Mustafa...
Varsa öyle bir şey itiraf etsin. Ben kalkıp da kimsenin burada günahına da girmem. Kimsenin adına yalan da konuşmam. Kalkıp da Milaslar aldı götürdü dediği zaman Milaslar onu da o ofisinden de alıp götüreceğini de çok iyi bildiği için böyle bir kelime söylüyor. Ve Gülhan Hanım da Gülhan Bey de orada olsaydı kendisine de çok güzel bir kelime söyleyecektim de.
Hanginiz daha güçlüsünüz birbirinizi alıp götürme konusunda?
Farklı yere çekilmesin Müge Hanım.
Yok yok, farklı götürecek bir şey yok.
Ben diyorum ki bak ben burada diyorum ki madem böyle bir şey söylüyorsa bak farklı yere çekilmesin. Ben diyorum ki eğer Milaslar gelip Seher Hanım'ı Mehmet Başkan'ı oradan aldığımı güce sahip olduğunu biliyorsa onu da aldığımı biliyordur mutlaka. Farklı yere çevrilmesin. Ki ben gelmedim oraya da öyle bir güce de sahip değilim. Ben eşkıya da değilim burada. Benim Mehmet Demirel'de de Seher Hanım'la da alıp veremedim hiçbir şey yok.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Şu an hayatta olmuş olsaydı, inan ki şu an hayatta olmuş olsaydı şu an bu konuşulan insanların hepsi Mehmet abinin tek tırnağı yapmazdı benim gözümde.
Hiç.
Tek tırnağı yapmazdı.
Peki
Yani şu an konuda konuşan konuların
Faruk tek başına Mehmet'le baş edebilir mi?
şimdi Faruk'un yanında kim var, kim yok, kimlerle oturur, kimler kalkar ve çocuğu olan bayanı daha ben tanımadığım halde o bayan hanım efendinin hakkında bile ben burada yorum yapmak istemiyorum. Çünkü tanımıyorum. Faruk kimle oturur kalkır? Zaten çevrede de konuşulan bir kitle var zaten.
Yücel, bak şimdi Yücel.
Bilmiyorum ya. Yani ben şu an yine şoka uğradım.
Yücel.
Keşke
Bak şimdi kardeşin bana dedi ya Ulaş.
efendim.
Kardeşim bana Ulaş dedi ya. Ben dedi Faruk'un ofisine gittim. Faruk bana bir video izletti. Mehmet'i arabanın arka koltuğunda sıkıştırdı. Silah çekti, küfür etti, tehdit etti diye. Bunu bana kardeşim söyledi. Ben senden bu konuda yardım istiyorum. Kardeşim bir şeyler biliyorsa çıksın, çıksın açıklasın.
İşte benim kardeşim kardeş olsaydı o videoyu tutardı. O videoyu tutar Faruk'un ağzına koyardı zaten orada.
Yani çıksın açıklasın. Yani burada sizin üstünüze düşen budur. Bunu yapmanızı istiyoruz. Bu olay bir şekilde ortaya çıkacak.
Murat abi. Murat abi.
Evet.
Murat abi. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Şimdi dedim ya kardeşim kardeşim olmuş olsaydı o Faruk'un izlettiği videoyu var ya. O Faruk'un ağzına zaten tıkardı onu. Sen bizim abimize böyle yaptın diye. Artı Bir ara verelim ya, ben gerildim ya. Ara verelim.
Şimdi ara sırası değil şimdi. Bırak şimdi arayı.
Ara sırası değil Yücel, konuşman gerekiyor.
Ara sırası değil. Yani yardımcı olmak istiyorsan bu Faruk niye sizin üstünüze böyle bir iddiada bulunuyor?
Senin konuşman gerekiyor. Bizi niye size yönlendiriyorlar?
Bizi sana gönderen Faruk'tur. Bak benim halam çocuklar şahit, abilerim şahit.
Faruk'tur.
Biz onun ofisinde oturduğumuzda
Tamam, ben de sizi ona gönderiyorum şu an. Şu an ben de sizi ona gönderiyorum abi.
hangi sebepten dolayı?
Neden bizi gönderiyorsun ona?
O gönderdi, o gönderdi, o gönderdi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Tamam, bizim alışverişimiz oldu diyelim.
Tamam.
Tamam, kabul ediyoruz onu.
Evet.
Yani 15-20 milyar, 50 bine kadar ben kalkıp da adam öldürecek olursam tamam madem 130-140 milyar ya Mustafa var ya, bunun o çerçe ailesi annesiyle birlikte bak birçok dava açtım ben onun hakkına, bak sonuçlanıyor da. Ben var ya bu Mustafa Çerçi bu iddiadan dolayı Allah şahidimdir. Elimi sürmem ona ki öyle bir hakka sahip değilim. Bu ülkenin hakim savcısı var. Hesabını adliyede, mahkemelerde soracağım ikisine.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.